Videoya geçmeden önce benim oynadığım hikayeli oyunları izlemeyi seviyorsanız artık hikayeli oyunlar bu kanala gelmeyecek. Bunun için yeni bir kanal açtım. Sabitlenmiş yoruma kanalın linkini bırakmış olacağım. Gidip abone olmayı unutmayın. bin beş yüz iki bin aboneye ulaştığımız zaman Uncharted dört ile hikayeli oyunlara kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Ayrıca Discord'da beş kişiye bin kırk V P hediye ediyoruz. Discord linkini de sabitlenmiş yorumlara bırakıyorum. Gelmeyi unutmayın.
Raze mi Reyna mı Neon mu?
Reyna.
Killjoy da olabilir. Reyna'yı uzun zamandır oynamadım ama.
Yaparsın yaparsın.
İnşallah.
Hadi seç bir şey.
Biz sana güveniyoruz.
Tamam tamam.
Jett'le ben ne güzel Reyna'ya orada enerji veriyoruz. Chamber diyor ki hadi seç bir şey ya. Ya mağarana dön kardeşim ya. Mağarana dön ya. Kız kendi de düşünüp karar verebilirdi zaten. Muhabbet etmek istediği için sordu. Allah Allah. Sanki senin onun ne oynamasını istediği çok da umrundaydı yani kızın. Allah Allah. Adam şey gibi sanki böyle mağarasından çıkmış. <laughs> Adam vurmam lazım. <laughs> Maç başlasın. <laughs> Ya yemin ediyorum affedersiniz ama bu tipte insanlar var. Reis iki kelam et be. Azıcık milletle konuşmayı öğren be. Allah Allah.
Şerif'i atarım bu arada, oynamayacağım.
Tarz ve yetkinliğin mükemmel uyumu.
Var mısın?
Bravo Chamber.
Bana verebilir misin?
At.
Benim sesim miydi lan o?
Burası.
Teşekkürler.
Birinden benim sesim mi sekti?
Yo.
Kötü bir ses geldi de.
Ben biraz hastayım. Belki benden gelmiştir.
Chamber al dedi galiba orada.
Bu senin için kardeşim.
<laughs> Diye bir ses çıktı. <laughs>
Ha. Lan kendi sesime benzedi.
<laughs>
Çok geç.
Fix yirmi beş lira yollamış, kalp yapar mısın demiş. Dur bekle ablacığım, kulaç atıyorum.
Bir düşman kaldı.
O da buradaydı ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka sağında. Çok iyi, çok iyi.
Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun.
Helal helal.
Jetleri naz yapıyor.
Sağ olun, var olun. Sözümü tutayım.
Kanka C'yi bana salınsana, ulti var.
Tam burası.
Lan benim vandalımı beğenmedin mi?
Özür dilerim. Kırıldın mı?
Var ya kırıl, çok kırıldım.
Ama bir benimkine bak.
Duvarları kıracağım.
Ama bir benimkine bak.
Doğru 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 doğru. Artık sen onunla oynarsın şimdi mecburen.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Diğeri midde.
Ne oldu oğlum ona?
Elinize en iyi silahları alın.
beş ranked diyeceğim. Yok.
Vallahi ben geleceğim bu arada.
Ben tekim.
Kızlar. Ama artık siz kız olarak üç
Yok ben de
Ben tekim, siz hepiniz.
kişisiniz artık. Yok bir dakika lan Sage sesini biliyorum.
<laughs> ben erkeğim.
Lan oğlum onlar üç kişi diyorum.
<laughs> Açıkladığın için sağ ol Chamber.
Biz ikimiz erkek. Tamam okey. Okey.
İşimizi kolay.
Av başladı.
Zayıf. Temizliyorum.
Dikkat dikkat.
Allah belanı kaldırsın. Allah gönlüne göre versin. seksen vurdum Reis'e. O gece bana bir söz verdin.
Bir dakika,
Ultiyi atmadan ölemezsin.
Adın Buse mi?
Adım Buse. Chamber bu arada sana bir şey söylemem gerekiyor. Ben senin baştaki konuşmandan dolayı bayağı bir mağara adamı falan sanmıştım. Özür dilerim. Gayet iyi bir çocukmuşsun.
Yo mağara adamıyım ben aslında.
Lan bu gül.
Gülüşe bak. Sen bence mağara kızısın ama.
<laughs> Doğru bu arada.
Oğlum şey işte bu.
Burada adam var. Adam var.
Warlicia.
on dört yaşındayım.
Aynen.
Oha.
A- a- aynen aynen.
Abi.
Ben bir dahakine maça külah giyip geleyim.
Onlar-
Sen onu benim külahıma anlat, tamam mı?
Kadınlar sussun.
Gayet komikti bu arada. İçten içe gülüyorsun.
Aynen aynen. Jet çok güldü şu an.
Aynada da.
Kime güldüm ben? Vallahi gülmedim. Güldüysem top, ha öyle top olur.
Jet, Jet A F K'ydı bu arada.
Ha, ben duymadım.
Çalkalayacağım, durun.
<laughs>
Bak gülüyor. Hani kadınlar komik değildi Chamber? <laughs>
Aa ben buna mantep atarım.
Ne?
Woo, çok iyiydi lan.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben değilim.
Karşılaşma bulundu.
Aa! Lan bozdum, oyuna girdik yine de. Değilim demiştim ama bazen hazır olmasanız bile hayat sizi hazır olmadığınız şeyler yapmaya zorlayabilir. Zorla oyuna sokan oyun Valorant.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ah, selamını alamadım çocuğun, maça girdi. Ya bu oyun neden beni her şeye zorluyor? Oynamak istemiyorum, zorla oyuna sokuyor. Çocuğun tam selamını alacağım, maça başlatıyor, konuşturmuyor. Hayırdır Valorant, sen hayırdır? Diyordum ki keşke göklerden bana bir çay yağsa. Sonra Rabbim dedi ki senin bir anan var. Anan. Sağ ol anam. Canım anam. Teşekkür ederim. Sesim gidiyor yorgunluktan. Konuşup yayın yapmak istiyorum ama gidiyoruz. Niye böyle olduk ya? Fısıldayamam. Fısıldayamam. Seni çok seviyorum. Minik dinozorum. <laughs> Adama bak lan, klasikle sağ klik ata ata.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Oğlum çocuğun belası vardı lan.
Ayıptır ya. Bir daha A F K vurdum.
Çok pardon ya.
Dolduruyorum.
Harbor bir daha konuşsana.
Merhaba.
Senin sesin çok tanıdık geliyor ya.
Tanıyordur.
Askerlik arkadaşı falan olabilir misin?
Sen YouTube'da video çekiyor olabilir misin?
Zaten alamayacakmışsın Reis belayı. Üzülmene gerek kalmadı.
Karı mı la o?
Bu kırmızı saçlı bir abla var ya, ona benziyor lan.
Ha aynen lan o. Aynı o. Neydi onun adı lan?
Bombayı neden çözmediniz?
Vallahi billahi o.
Warlicia mı ne öyle bir şeydi.
Arkadaşlar bombayı neden çözmediniz?
Aa!
Lan oğlum
mısın?
Oha!
Oğlum bu oyun neden bana istemediğim şeyler yaptırıyor şu an?
Abla sen real mısın?
Abi ben gerçeğim de bombayı neden çözmediniz? Bana bir şunu açıklayın.
Bombayı boş ver şimdi, sen bu takımdasın.
Evet ben takımdayım.
Vay be.
Vay be.
Şansa bak lan.
Islatacağım onları. Gel. Dalga dalga.
Ya Mert yerim seni.
Kalkan geliyor.
Lan kıçım dışarıda kaldı galiba.
City'de o da.
Son oyuncu.
Helal be.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallettim. Arkadaşlar bakın bu bomba.
Arkada açtım da gerçekten ses tonu aynıymış.
Çözmeniz gerekiyor bunu.
Böyle kusura bakmayın, benim ayran bardağı düştü. Kasa hep ıslandı.
Demek hem ayranın döküldü hem de.
Bardak da kırıldı biliyor musun?
Aa.
Çok güzel espri yapmıştım, anlamadım.
Klavyeyi nasıl... Ne, ne yaptın?
Abi espriyi anlayanlar videoyu beğensin.
Nasıl çalışıyor?
Spike B'de düştü.
Allah razı olsun kardeşim, artık görmüyorum hiçbir şeyi. Tamı tamına Discord'umuzda beş kişiye bin kırk V P hediye ediyoruz.
Öyle temiz havayla çözülecek iş değil.
Evet.
Abla her maçta seni tanıyorlar mı yoksa?
Tanıyorlar genelde ya.
Mikrofon çok iyi ya.
Mikrofondan dolayı mı tanıdın?
Vallahi çok
YouTuber olunca
Abla ses değiştirici kullan.
eşli geliyor sesin biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah. Keşke ben de bir kere kendimi duyabilsem.
Aslan ablam ya.
Videodan duymuyor musun? Aynısı sende.
Ama diğerlerinin de sesini alıyorum ya, çok idrak edemiyorum. Kaliteliymiş gibi gelmiyor yani.
Yok bayağı kaliteli ya. Benimkinden iyidir.
Dolduruyorum.
YouTuber'ımız Twitch'te yayındaymış. Bir tek ben mi arkadan konuşuyorum ya?
Helal be abla. Abla videoların çok
Abla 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 öyle gel.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yaş ortalaması kaç gençler? Yaşlar kaç?
on yedi de Sky bir şey soracağım.
Hı.
Şu Gekko senin YouTuber olduğunu düşünüyor.
Doğru düşünüyor.
Ne benzetmiş.
Tam doğru demiş.
Sen kaç yaşındasın Sky?
yirmi üç yaşındayım ben.
Adın ne, adın ne?
Buse. Warlicia kanalında.
Hayır, hayır. Ha bak doğru bilmiş.
Çok iyiyim. Refleksleri gördünüz mü?
Çekti.
Ölme reis.
Herkes ölüyor lan. Oy.
Bir daha canım var, gel.
İyileştir ekibim. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay, orada yirmi iki vurmuşum onu. Enti be.
E, yukarıdaki
Jet.
Efendim.
Gekko niye konuşamıyor?
Kör oldu.
Bilmiyorum.
Ağız yok diyor. Şu an ağzım yok diyor.
Şaşkın hedef buldu.
B var.
Çaldın ama.
Hayır. Arkada var, arkada var Gekko. Gekko'nun konuşma işinden kız olduğunu anlamıştım.
Benden çanak var bu arada. Çanak arkası vardı.
Artık ben bitirmişim bu oyunu.